Sizlerle birlikte bir buradan bir oyun çekeceğiz.
Oğlum ben de banyo yapayım çıkayım, tamam.
Nereye?
Evde yani banyoda banyo yapayım.
He. Bugün size Combat iki için videosunu çekiyorum. Aslında çekmiştim de de o yayınlanamadı. Ama şimdi çekiyorum. Neyse arkadaşlar, artık yorumlarım açık. Öyle artık sinirli değilim. Artık düşmanım da değil Utku. Yorumlarım açık arkadaşlar. Oradan siz de yorumda yapmayı unutmayın bana. Bakın Combat oynadım. Çok eğlenceli olduğuna bakın. Onda açık olduğunu görürsünüz. Ben, ben ilk yorumu ben yaptım. Bakın. Ama gerçekten çoğu beğen ben de aynı beğendiklerimi ben de beğendiklerimi e, şey yapacağım. Hmm, kalp açacağım, unuttum be. Siz de yorum yazın. Aynı Utku'ya yazdığınız gibi yazın bana da ya. Heh. Benimki burada. Her an değiştirebilirim. Ha. Boşuna benim kesin biraz kötü oynayabilirim. Ben de bir combat oynadım ama çok eğlenceli oldu videomu. Sabah çektim, şu an akşam. Yani annem uyanık yani. Yani duydunuz zaten. Oo, gördünüz mü arkadaşlar, bakın. İki tane az önce aynı anda aldım. Aldım. Oo, bir şey diyeceğim, ne zaman geldin ya? Buradan mı doğuyor ya? Hadi örümcek, örümcek değil bakın. Örümcek örümcek ya. Bilemedim. Bak bunu bilemedim. Ama diğeri örümcek değil, biliyorum. Oh, oy bu buraya gelmiş. Oh. Roketler. Uy. Arkadaşlar bakın. Bak. Ne güzel. Tek attı lan belli. Abi iki daha girdi oyunuma. Bir de bakın, siz de girmeyi unutmayın ha. Boss'tan iki boss öl öldürüp sonra video bitecek. Söyleyeyim ha. Ben videoyu burada mı kapatacağım? Aslında ikisi de bana hadi. Ha, ben hala sıkıyormuşum ya. Ben size bir şarkı yapacağım. Bu şarkıyı bilin. Ha, ama bu şarkı arkadaşlar yakında gelecek ha. Kasım tatilinde geliyor. Bu şarkıyı bilenler yoruma yazsın ha.
Biliyorsunuz. Anlayanlar yorumlarıma yazsın. Ve bu ne lan? Oha! Artık an anlayanlar ben yaz, ona yorumlarıma yazsın. Öyle bir canlı video gelecek ama aşağıda telefonumda tabii. Hı, tamam ya, kolay aldık. Ha şurada da varmış. Bizimkiler alıyor. Başka yok mu ya? Ha, arkalarında varmış. Hmm, arkalarında, arkamızda. Ondan. Ya ama. Ama koy konum yok. Tamam. Bunların bir yer kaldı ya. Sanırım ama. Bu arada videomu kısa da yapıyorum ki az hızlı yüklensin yani. Bu arada kadar çok süremiz olmuş. Ee iyi. Neyse. Devam. Bu böyle dursun. Ben kapatacağım zaman kapatırım. Arkadaşlar. E, ben oynayamıyorum. Ben videoyu burada kesiyorum. Ben bir bulmaya çalışayım ya. Bulamıyorum da. Hepinizi, hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bye bye. Bye bye. Şimdi şöyle yapayım ya. Exit. Vallahi güle güle. Bye bye. Yola kapanmıyor ya. Ne oldu bu tablete Allah'ım ya. Dur dur ben şöyle yaparım. Çıkarım. Çıkarım. Yola kapanmıyor bu ne ya. Allah. Neyse arkadaşlar videomun bu sefer bayağı bir kısa oldu. Of ya çıldıracağım ya. Ya. Of. Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar bir tabletimi kapatarak yapacağım şunu ya. Kapanmıyor da. Bu ne lan? Kapın. Allah'ım ya. Heh. Allah'ım yarabbim.